Merhabalar arkadaşlar. Şimdi ben size çok güzel bir melek meleği olan Eros ve Amor meleğini çağırıp yardım almayı öğreteceğim. Bunun için bize ne lazım arkadaşlar? Eğer hayatında aşkla ilgili sorun varsa veya veya arkadaşlar aşk hayatında sıkıntı varsa veya aşk yoksa veya aşk istiyorsansa veya sevdiğin kişi sana gelmesini istiyorsansa veya sevdiğin kişiyle aran iyi değilse, yani bildiğin aşkla ilgili ne sıkıntın varsa, bunun için bize iki meleğin yardımı lazım. Bu melekleri biz çağırarak hayatımızda olan aşk blokajını açıyoruz. Aşkla ilgili sıkıntını çözüyoruz. Aşk bizde sorun değil, mutluluk. Bakın arkadaşlar, eğer kızlar, genelde beni kızlar izlediği için şu an kızlarla ilgili konuşacağım. Kızlara söyleyeceğim. Erkekler de biraz beklesin, erkeklere ait de söylerim inşallah. Eğer aşkı seviyorsanızsa, aşk istiyorsanızsa kırmızı rengi çok kullanın. Ojede, dudak boyasında, giyside, elbisede, çantada, ayakkabıda. Teşekkürler meleğim. Kırmızı ne demek? Aşk demek. Ve bol bol kırmızı rengi kullanın. Ee, kırmızı aşkı çeker. O yüzden benim de en sevdiğim renk kırmızı. O yüzden arkadaşlar size Eros ve Amor meleğinin yardımını söyleyeceğim. Elinize bir kırmızı mum alıyorsunuz. Fark etmez mumun boyu, kalınlığı, küçük olmasın. Genelde ben bu şekil büyük mumlar kullanıyorum. Büyükle de gösterebilirim size. Bir dakika arkadaşlar, büyük mumda da gösterebilirim. Bakın ben genelde bu şekil büyük mumlar kullanıyorum. Danışanlarım için küçük mumları kullanmam. Bunlar uzun süreli yanıyor. Şimdi ben sık sık işaretleri, runoları kullanıyorum. Bize ne lazım?
Ee, çok istiyorsun ki çekici olasın. Erkekler tarafından e, Türkan Zeynalova, ben evet ben büyük kullanıyorum. Mecbur çünkü benim danışanlarım bana önemli. Eşin gittiyse veya eşin eve gelmesini istiyorsansa, sevgilinle arasın, sevgilinle aranda sıkıntı varsa veya hiç kimse yoksa hayatında, sevgiye muhtaçsın, sevgi yoksa e, bu ritüeli yapabilirsin. Kırmızı mum alıyorsun. Tırnaklarını kızsan, kadınsan fark etmez, kırmızı oje yapıyorsun. Bu şart. Üzerinde de bir kırmızı bir şey oluyor. Elbise mi, başörtü mü, etek mi, artık bir şey. Tamam mı? Kırmızı mumumuz olacak. Masamız kırmızı olacak. Ben acilen yaptığım için videonu değişemedim masanı. Değişsem bir yarım saat burada oyalanmam lazım. O yüzden ben size söylüyorum, siz yapın. Ee, tarot bakımından hemen ritüele geçtiğimiz için maalesef masanı ben değişemedim. Siz ama kırmızı yapacaksınız. Unutmayın. Kırmızı masa, kırmızı mum, kırmızı oje, kırmızı dudak boyası, kırmızı etek veya başörtüsü veya e, elbise fark etmez. Kırmızı üzerinde bir şey. Tamam mı? Bir kalem alacaksın. Siyah renkte kalem. Onun üzerine melekler. Unutmayın. Melekler. Eros ve Amur. Amur. Bu isimleri yazacağım. Tamam mı? Ondan sonra altına bu şekilde işaret çizeceğim. Bu e, aşk, sevgi, muhabbet, koruma runosudur. Bakın, mum ateşi alevlenebilir konuştuğum zaman. Çünkü burada ben artık bu meleği çağırdım. Eros, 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 Amur, Amur, Amur. Bakın, ateşe bakın. Eros, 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 Amur. Bakıyor musunuz? Amur, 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 Amur. Fark etmez. İstenilen mumda oluyor.
Eros. Görüyor musunuz? Melekleri çağırdım. Amur. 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 Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın melekler her zaman ben çağırdığımda geliyor. Ben şu an siz konuş dinlediğiniz medyum sıradan bir medyum değil. Nelere kadir olduğunu ben size canlıda göstereceğim. Söylüyorum. Eros, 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 Amur, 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 Amur. Bana gelin. Bana yardım edin. Etrafımda her zaman sevgi, muhabbet. Etrafımda sevgi, muhabbet ışıkları saçın. Her tarafım sevgiyle dolu olsun. Hayatıma aşk girsin. İnsanların aşkı. Ben şimdi eş aşkı, erkek aşkı istemiyorum arkadaşlar. Çünkü eşim var benim. Ben sizlerin aşkını istiyorum. Siz diyorsun ki eşimin aşkını istiyorum. Sevgilimin aşkını istiyorum veya aşkı yoksa hayatıma hayırlı bir aşk gelsin. Bakın. Ben insanların sevgisini istiyorum. Ben her tarafım aşk ateşiyle, sevgiyle insanlara gitsin. Eros, Amur meleği, yardım edin. Bugünden itibaren sen benim hayatıma gel. Benim sıkıntılarımı çöz. Her zaman derdime çare ol. Bakın. Görüyor musunuz? Melekler benimle konuşuyor arkadaşlar. Görüntü var mı? Bir şey gören var mı? Burada ne oluyor? Ne bitiyor? Ben sustum. Ama sen susma meleğim. Sen konuş insanlarla. Sen çok güzel. Bugün senin hatırına ben kırmızı ojemi sürdüm. Kırmızı mumumu yaktım.
Sen de beni sevdiğini biliyorum. Ve sen bana yardım edeceğini biliyorum. Sen meleksin, yedi yirmi dört yanıma gelebilirsin. Sen bana geleceğim ve benim sıkıntımı çözeceksin. Evet, varlığım burada. Benim bir tek sıkıntım var. Sevgi, aşk, mutluluk, huzur istiyorum insanlara. İnsanların hayatında her zaman aşk olsun. İnsanların hayatında her zaman sevgi olsun. İnsanların her zaman kalpleri aşkla dolu olsun. Herkes bir sevsin. Nefret, kin bu ateşte yansın gitsin. Düşmanlıklar bitsin. Gözyaşları dinsin. Sen beni duyuyorsun. Sen buradasın. Sen bana yardım edeceksin. Benim dünya duamı dünyanın her tarafına yetiştireceksin. İnsanlar Allah'ı sevsin. Kendini sevsin, eşini sevsin. Çoluğunu çocuğunu sevsin, ailesini sevsin, komşusunu sevsin, akrabaları sevsin. Yani hep sevsin. Nefret, kin bu ateşte yansın gitsin. Bugünden itibaren bu videonu gören herkesin hayatına sevgi, muhabbet girsin. İnsanlar artık ağlamasın aşk için. Herkes sevdiğine kavuşsun ve bu kavuşmalar hayırlı olsun. Bu şekilde arkadaşlar. İsimleri yazıyorsunuz. Korumanı yazıyorsunuz ve benim gibi dua ediyorsunuz. Diyelim kendinizle ilgili bir sıkıntı. Ben şimdi sizin için yaptım bunu ama siz diyorsunuz ki hayatıma sevgi gelsin veya kocam gelsin veya sevgilim gelsin veya tartıştım barışayım. Yani artık ne istiyorsanız o. Her şeyi yapabilir, her şeyi isteyebilirsiniz. Aşk dedim mi orada her şey başlar. Çocuğunuza mutluluk isteyebilirsiniz. Çocuğunuz aşk dolu olsun, eşiniz aşk dolu olsun, sevdiğiniz aşk dolu olsun. Ve yine diyorum, hayatında aşk, sevgi olmayanlara hayırlı aşk olsun, sevgi olsun, hayırlı. Bakın hayırlı lafını unutmayın. Ve böyle okudunuz, dediniz, niyetinizi ettiniz, isteklerinizi söylediniz. Göndermiyorsun melek, gitmesin, kalsın seninle. Onun enerjisi her zaman seninle kalsın. Ve sen her zaman mutlu olacaksın. O senin etrafında olacak. Gece de gündüz de onun enerjisi bitmeyecek sende. Ve onun enerjisi sayesinde sen enerji dolu olacaksın. Hayata pozitif bakacaksın.
Hiç planımda olmadı bu ritüeli size öğretmek. Ama sizin hatırınıza bakın ben buradayım diyor benim meleklerim. Benim meleklerim yedi yirmi dört bana geliyor ve insanlara onlar sayesinde ben yardım ediyorum arkadaşlar. Şimdi Aylin Nilay, bana hemen resim atar mısın WhatsApp'tan? Çünkü ben seni görmem lazım. Ne sıkıntın var? Eğer sıkıntın şimdi hmm, tılsım yakmakla hallolursa hemen yaparım. Bu kadar arkadaşlar. Çok kolay bir ritüel. Önemli olan isimler, renkler ve doğru niyet. Evet canım, melekler olan yerde mumun ateşleri böyle yükselir. Bunu herkes yapabilir arkadaşlar. Ben şu an sizin için yaptım. Kendim için bir tek sizin mutluluğunuzu istedim. Çünkü siz mutlu oldukça ben de mutlu olacağım. Ee, profilin J D J D N D K D. Şimdi bu ritüeli yapabilirsiniz arkadaşlar. Hayır, bir tek kırmızı mumunuz olsa yeter. Bir, bir kırmızı mum yetiyor bu ritüele. Çok mum da yakabilirsiniz. Ben severim çok mum, çok ateş. Olur. Aynısını e, Ehli Beyt tekrarla etki olur. Ne istiyoruz? İnsanların Allah'a, insanlığa sevgisini istiyoruz. Çünkü insanın kalbinde Allah sevgisi yoksa onun artık inancı, onun artık güvenci, onun artık e, dayanacağı, güveneceği dal yok. Artık ondan adam olmaz. Ben böyle biliyorum, böyle de var. Çünkü Allahsız insan, Allahsız insandan her şey beklenir. Ayşegül, evet senin negatiflerin inşallah bir biter. Biz sana bir e, negatiflerin bittikçe adak kesip açlara, yetimlere e, pay, e, gönderelim ki kurtuldun bu, şükredelim bu negatiften kurtulduğun için. Şimdi Serhane, benim bu yazdığım, şu an söylediğimi siz e, yapabilirsiniz.
Aynen. Ya Rab, dualarımızın önünü kesen günahlarımızı affet. Senden istiyoruz. <laughs> Ben buradayım Fatoşsu. Sen nerelerdesin ablam? Ben kaç saatti buradayım? Valla bir girdim tarot bakmaya, ritüelle çıktım. Her zamanki gibi beni ilhama getiriyorsunuz. Şimdi arkadaşlar sizleri çok seviyorum, öpüyorum. Beğeni atmayı unutmayın. Ee, abone olmayı hiç unutmayın. Sakın abonesiz beni bana bakmayın. Abone olmadan bana bakmayın. Ondan sonra eğer benden bireysel yardım istiyorsanızsa, e, birebir benim kendimle konuşmak istiyorsunuzsa randevu alacaksınız WhatsApp numaramdan. WhatsApp numarama ulaşmak çok kolay. Bakın bu şekilde giriyorsunuz. Burada hemen WhatsApp numaram çıkıyor. Buradan tak diye girdim mi hemen benim WhatsApp'ıma giriyorsun. Tamam mı? Hemen buradan girdiniz. Buradan WhatsApp'tan randevu alıyorsun. Tamam mı? Yok buradan giremediniz eğer buradan olmuyorsa burada numaram var. Bu numaranın WhatsApp'ından yazıyorsunuz. Benimle iletişime geçiyorsunuz. Ben sizle konuşuyorum, yardımcı oluyorum inşallah. Beni izleyen herkesin, beni seven, abone olan, beğeni atan herkesi koruma altına alıyorum. Bugünden itibaren dualarım hep sizinle. Bu ritüeli sizin için yaptım. Yolunuz, bahtınız açık olsun arkadaşlar. Her zaman üzerinizde nur olsun. Her zaman kötülüklerden kurtulun inşallah. Vedat, niyet ediyorum. Şu an melekleri çağırdım. Şu an kendileri yanımda. Eros, Amor, aşk melekleri. Vedat'ın sırtında olan sıkıntıları kaldır. Onun üzerinde olan negatif varlıklardan onu arındır. Hayatına sevgi, muhabbet, ışık getir. Vedat, bu ritüeli yap. Bilmiyorum sana verdiğim e, mumlardan var mı yok mu ama yap bunu.
Tamam arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum. Ee, yorum yazın. İstediklerinizi bana söyleyin. Ben herkese inşallah yardımcı olacağım. İyi geceler herkese.